Halil Recber piyasalardan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Şimdi ons altın yorumuyla karşınızdayız. Ons altında yukarıdaki 1259 kırmızı hareketli ortalama geçilemiyor. Bu gerçekten önemli. Ve iki önemli ortalamanın da altında sarı hareketli ortalama yani 1233 acaba bir potansiyel hedef olabilir mi? Bunu sorguluyoruz. Şimdilik bu noktadan baktığımızda 4 saatlik grafiğe hemen dönüp bakıyoruz. Zayıflama eğilimi var. Hatta dünkü şöyle isterseniz kapanışı alalım. 1249. 1249. 1245 kritik bir destekti. Burası sabah test edildi ve buradan test edildi ve buradan tepki geldi. Şu an için 1246, yani satıcılı kolonda 48'in altında olduğu için 45'i kırma riski oluştu. Hemen 4 saatlikte zayıflama eğilimi devam ediyor diyoruz. Yukarıda 60 dakikalık grafiğe baktığımızda 49, 48-49 önemli direnç. İlerleyen dakikalarda belki daha netleşecek ama gördüğümüz kadarıyla evet, tepki biraz gelse de zayıf bir tepki. 5 dakikalık grafiklerden yola çıkarak şöyle bakıyoruz. Gerçekten çok önemli bir hattın altında şu an. Yani bu hat neresi diyecek olursak hemen şöyle bakıyoruz. Şu bölge önemliydi. Sıkıştı. Eğer önümüzdeki dakikalarda 1248 geçilemeyecek olursa direkt 1233'lere doğru, yani 1245 kırıp 1235-38'e doğru altın fiyatlarında ciddi bir satış gelebilir. Bunu izliyor olacağız. Gram altın tarafında hemen gram altın tarafına dönelim. Gram altın tarafında dün bahsetmiş olduğumuz gün içi trade gerçekleşti. 142 600'e kadar neredeyse olan bir hareket gördük. Burada da zayıflama eğilimi var. Büyük ihtimalle burada da 140'ın altına doğru bir hareket göreceğiz. Kısa süreli gibi gözüküyor. Ama dolar TL'deki hareket tabii bizim için önemli. 140'lar iyi bir destek gibi gözüküyor. Psikolojik bir destek gözüküyor. Detayları zaten paylaşırız ilerleyen saatlerde. Bizi izleyin. Halil Recber YouTube hesabımıza abone olduğunuz anda cep telefonunuza veya mail adresinize düşecektir. Buraya yapmış olduğumuz yorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol kazançlar.